Bize bir hastamız müracaat etmişti. Doğum esnasında sorun yaşamış ve vücudunda belli bölgelerde terleme şikayetleri yoktu ama diğer tarafında vardı. Muhtemelen doğum esnasında yaşamış olduğu travmadan terleme olmayan kesimin sempatik zinciri veya iletisiyle ilgili bir sorun yaşandı, bir problem oldu. Ve hasta diğer bölgedeki terleme görülürken karşı taraftaki vücudun bir tarafında, e, bazı bölgelerde terleme olmuyor. Bazen biz bunu trafik kazasında da görüyoruz. Deprem sonrasında da görülebilir. Çünkü çok ciddi ağır travma aldığın zaman bu tip hasarlara yol açabilir. Ateşli silah yaralanması sonrasında görebiliriz. Veya kesici delici alet yaralanma sonrasında görürüz. Ancak rutinde çok sık karşılaştığımız bir tablo değil. Tedavisi de yine iki taraflı terlemede yaptığımız protokolün aynısını tek taraflı olarak uyguluyoruz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.